Evet, selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam hocam.
Şimdi kardeşimize bir dakika oldu mu?
Olmadı.
Olmadı. Yani bir 35 saniye, bir dakika diyelim.
30-35 saniye.
Bir dakika önce bir uygulama yaptık. Şimdi bir kalkalım. Aşağıya doğru eğilelim. Bacaklarımızı birleştirelim. Eğilelim. Allahu Ekber. Ağrın var mı?
Yok.
Tamam, kaldır. <laughs> Kolunu kaldır abi. <laughs> Ağrın var mı?
Yok.
<laughs> Nasıl hissediyorsun kendini?
İyi.
Şu an elini arkaya koyuyordum. Bir de arkaya şey yap bakayım. Bantı yarım yapıştırdım ki yani yerini değiştirebileyim diye. Ağrın var mı şu an?
Yok.
Hiç mi yok?
Aynı yerden bantı yapıştırabiliriz. Şu anda yok.
Hiç sıfırlandı mı? Şu an tamamen inandın mı?
İnandım inandım. Sıfır.
Zaten inanmıştın iş yerinde kardeşimizin.
Evet.
Şu an bu ürünleri herkese tavsiye eder misin?
Ederim. Yok. Sıfır şu anda.
Sıfır mı? Tamamdır.
İnşallah oğlum, inşallah.
Allah herkese şifa versin.
Amin.
Bu kadar arkadaşlar. Selamun aleyküm.